Türkiye'nin genelinde meydana gelen ahlaki çöküntü. Dün bir tane arkadaşımla konuşuyorum. Kendisi sosyolog aynı zamanda. Türkiye'deki ahlaki çöküntüyü neye benzetiyor biliyor musunuz? Sovyetler Birliği'nin yıkıldığı dönemdeki ahlaki çöküntüye benzetiyor. Sovyetler Birliği'nin o uzun süren baskı politikası, ondan sonra devlet mekanizmasının çöküşüyle birlikte çok büyük bir ahlaki çöküntü olmuştu Sovyetler Birliği'nde, Rusya'da. Şu anki Türkiye'dekini de buna benzetiyor. Çok büyük bir baskı süreci, on on beş yıldır devam eden büyük bir baskı süreci ve bununla birlikte devlet mekanizmasının çökmesi, ekonominin çökmesi ve çok büyük bir ahlaki çöküş. Herkes patlayacak bomba gibi sokaklarda. Sürekli olarak artık bakın son bir hafta içerisinde okullarda iki tane bıçaklama hadisesi oldu ya. Okullarda, ilköğretim okullarında iki bıçaklama hadisesi oldu. Bu da vaziyete düşmüş ülke ve aynı o Sovyetlerin çöküşündeki gibi bir ahlaki çöküş yaşıyoruz. İşte bu Afrika altınları da bu ahlaki çöküşün tescili gibi. Çorum'un bağrında Sudan'ın kanlı altınları rafine ediliyor. O Çorum'un erenleri vesaire, kimsenin sesi çıkmıyor buna. Bu kanlı altınlar üzerinden Türkiye'de bazıları semiriyor. Ahlatçı Holding bir kuyumculuktan milyarlarca dolarlık dünyanın sayılı zenginlerinden bir tanesine Afrika'nın kanlı altınlarıyla geldi.